Psikolojim bozuk. Geçen gün bir kadın Mehmetcan'ın yayınına çıktı mı Mehmetcan magazinin? Dedi ki senin otelde fotoğrafın var. Dedim acaba bu pezevenk beni çekti, tehdit etti. Acaba bunlara mı attı dedim gene. Ya dedim acaba böyle bir şey mi yaptı dedim. Psikolojim bozuk. Anladınız mı? Psikolojimi bozdu. Uykularıma giriyor ya.
Başta Tam benim anama, bacıma küfür ediyor, bana hakaretler ediyor. Durup durup bana sarıyor. Benim hesaplarımı kapattılar parayla.
Yo, iyi yaptım, kapattım.
Benim hesaplarımı
Oo! Canıma
senin hesaplarını
hesaplarımdı. Pezevenk, sana verdiğim hesaplarla gidip kızın elini tutup sayfada paylaşırsan kapatırım lan. İyi yaptım. Benim değil miydi lan? Benim sayfamdı. Benim sayfamda emek verdiğim, benim TikTok sayfalarımda kalkıp kızın elini paylaşırsan, o orospuyu benim moderatörümü paylaşırsan tabii ki hesabını kapatırım. Yaptım. Yaptım. Çünkü hesaplar benimdi. Çünkü benim TikTok hesaplarımda o kızı paylaştın. Paylaşırsan ben verdim. Ben verdim. O sayfalar benimdi. Sana verdiğim sayfalarda gittin kızı paylaştın. Öyle bir hakkın yoktu. Anladın mı? Öyle bir şey yaparsan ben de böyle bir şey yaparım. Hadi. Başka?
Öbür magazinci kardeşler. Bu kadın 2,5 seneden beri lan benim yakamda düşmüyor. Her defasında benim anama küfür ediyor, bacıma küfür ediyor. Şunu
Eğer magazinci kardeşlerim. Magazinci kardeşlerin seni mi savun? Magazinlere niye sesleniyorsun? Primci. Job Center'cı.
göndermeler, hakaretler olarak geldi gün ben bu mutfaktan çıkmadım. Tüm gün yayındaydım. Eğer o kadar dediği kadar namussuz bir adam isen Dortmund'da senin ne işin var? Ve ben sadece o Dortmund'a geldiği için ben o gün evden çıkmadım. Yayında kaldım. Arkadaşlar ben kimseyim.
Sen ne kadar yalancı şerefsizsin. Benim moderatörümle sikiştiler.
Camiasında yer yayın yer
Orospu, o orospu nerede o eski moderatörüm, hani gittiler sikiştiler. Beni izliyor mu kız şıllık?
milyonlarca hediye
Kuzureş. Kuzunu serinlettin mi? Gerçi o sosisle zor yaparsın. Serinledin mi kuzureş?
alın.
He?
Efendim abi.
Unuttun mu ben onları?
Bir kadın
He abi.
onun dışında
Hah.
Kimdir o?
Salman abi.
Konuşmak istemiyorum.
Ver bir diyor.
Ha. Alo. İyiyim abi, sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Yok, kafam gayet iyi. Ya abi yıllardır bana ettiği tehdit, bana yaptığı o şantaj. Bir dakika. Benim fotoğrafımı niye çekti, beni tehdit etti? Onun yanına mı bırakacaktım? He abi, benim fotoğrafımı çeksin adam. Adam olsun. Bak onda azıcık namus, şeref, haysiyet varsa. O benim fotoğrafımı çekti, beni tehdit etti. Desin ki evet yaptım. Bir daha asla konuşmayacağım. Ama adam gibi desin ki ben yaptım. Azıcık namusu, şerefi varsa desin ki yaptım. Bak çocuklarımın ölüsünü, sevdiklerimin ölüsünü görüm ki yaptı. Diyor ki ben yapmamışım. He. Abi ben iyiyim. Bak ben bak abi bir dakika bir şey söyleyeceğim sana. Dün bir tanesi yayına çıkmış. Diyor ki Hülya'nın ifşası var. Lan diyorum ben bu TikTok yıllardır kimseyle görüşmedim. Kimseyle birliktelik yaşamadım. Kimsenin yanına gitmemişim. Kimseyle sevgili olmamışım. Bir tek bu şerefsiz namussuzla görüşmüşüm, sevgili olmuşum. Bu adam da beni tehdit etti, fotoğraflarımı bana attı. Diyorum acaba bu pezevenk mi attı? Bu adam benim psikolojimi bozdu. Abi çekti. Ben bir namussuzluk yapmadım. Ben para karşılığında kimseye bir şeyimi atmadım. Ben kimseyle para karşılığı görüşmedim. Ben onu sevdim, değer verdim, güvendim. O da beni çekti. Onun yaptığı şerefsizlik. Ben bir şey yapmadım. Hı. Evet, haklısın. Abi bak yıllardır bana bir sürü bak. Abi bana yıllardır bir sürü küfürler etti. İçimde hep kaldı. Hep beni tehdit etti. Kimseye bir şey söyleyemedim. Bak kaç kere Esra onun yayınına geldi, yalvardı. Abi yeter dedi. Abi sus dedi. Beni çok tehditler, şantajlar yaptı. Bana ihanetler ettiler. Bana neler yaptı. İçimde dert kaldı benim. Benim içimde dert kalmıştı. Böyle adam gibi oturamaz orada. O adam değil çünkü. Bir şey olmamış gibi devam edemez böyle. He. Abi ben onu şikayet ettim, avukata verdim, 10-15 gündür vermişim. Onun IP adreslerine, ailesinin, yedi ceddine, herkesin telefonuna bakılacak.
Ben bir yıldır ben eski Hülya mıyım? Bir dakika, bir yıldır ben kendimde değilim bu adam yüzünden ya. Bir yıldır benim ne neşem ne huzurum kaldı. Bir gün diyorum acaba bu şerefsiz paylaşacak mı? Bu şerefsiz bir şey yapacak mı? Ben uyuyabiliyor muyum acaba? Gel bir de bana söyle. Tamam abi tamam.
Dahil yanında ekran kayıtları ortadadır, bellidir.
Abi geçen sene ben ekrana çıkıp ağlayıp demedim mi bu beni tehdit ediyor, beni çekmiş diye, hatırlamıyor musun?
Hepsinin mevcut ortadadır. Benim problemim değil. Bana ne problemi?
Geçen sene demedim mi ben bunu?
Ne
Geçen sene de bunları söyledim. Gene beni tehdit etti, sustum, sineye çektim.
şu yapıyor? O benim problemim.
Her seferinde bu adam beni tehdit etti.
Sizin savunduğunuz insanları size gösteriyorum.
Her seferinde. Beni tehditlerle susturan bir adam.
Siz sabahtan beri
E içime dert olmuştu abi, içime. Bak benim bir yıldır içime dert. Dün bir tane Mehmetcan'ın yayınına gitmiş, diyor ki Hülya'nın fotoğrafları var.
ben bu şansı bile almam da.
Ya dedim acaba bu pezevenk mi attı diyorum.
Almam da.
Ya ama bu beni çekmiş. Bana attı abi. Geçen sene beni tehdit etti.
İki, üç, bozu, bozu.
Niye çekti bana alkol içirip beni çekmişti?
El insaf ya, el insaf. Size
Abi ekmek Kur'an çarpsın ki bak Allah'ın üstüne yemin ederim.
sizin yüz karanız, sizin utancınız olmalı.
En sevdiklerimin üzerine yemin ederim ki yaptı.
Onun nesini savunuyorsun? Onun nesine inanıyorsun?
Bak ben geçen sene de çıktım aynı şeyi yaptım, beni tehdit etti, gene sustum.
Urfa'dan tut İstanbul'a kadar. Onun ne olduğu zaten belli. Nereden geldiği belli. İşi belli, mesleği belli. Gelip bana bu karakterleri kadın olarak tanıtmayın.
Tamam abi tamam. Tamam.
Orada alkış yapıyorsunuz, kadınlar yalnız değil.
Tamam.
Benim chatime 700-800'den küfür gelmiş.
Abi ama ben bir şey yapmadım. Ben bir namussuzluk yapmadım.
Anama bacıma küfürler edilmiş.
Ben sevdiğim insanla görüştüm. O bana namussuzluk yaptı.
Ulan oğlum, diyor ki bana arkadaşım isteyen
Bu suç benim değil. Ben para karşılığında kimseyle görüşmemiş. Para karşılığında kimseye bir şeyimi atmamışım.
yanımdaki arkadaşlar bile hepsi beni aramış. Barışmak için neler neler ya, kimleri araya koymadım.
Abi bana ne küfürler etti, ne hakaretler etti, bana neler yaptı.
Kimleri araya koymadım. Ben muhatap olmam. Ben jeton için kimseye eyvallah etmem, izleme için asla etmem. Bekleyin, çay getiriyorum.
Tamam tamam.
Kimin burada daha önce fenomendi, kim daha önce babalar gibi izleniyordu, onu da kanıtlarla
Tamam.
Şarj var.
göstereceğim ben size. Bekleyin, bekleyin bir dakika. Şu çayınızı koyun dostlarım.
İzleniyor bunlar. Para uğruna kendi ailesini satanlarla dolu. Kendi çocuklarını perişan edenlerle dolu. Kendi aile değerlerini, kendi kültürlerini.
Sen önce kendi aile değerlerine bak kumarbaz. Çalışmıyorsun etmiyorsun lan. Adam ol git çalış. Akşama kadar o göbeğini orada oturtmuşsun. Sen çok mu aile değerlerine önem veriyorsun? Şişko. Çok mu aile değerlerine önem veriyorsun? Git çalış lan. 40 yaşına gelmişsin. Kendine önce bir bak lan. En azından çoluk çocuğuma dört dörtlük bakıyorum. Sen önce git evine ekmek parası getir, anana babana biraz destek ol. Bunları bana söyleyecek en son insan sensin. Şantajcı, tehditçi. Jeton için sabahtan akşama kadar yayın açıyorsun. Bir de kalkıp bana söylüyorsun. Zırt. Milletin ifşalarını, şeylerini sen bana atmadın mı? Artı 18'lerini. Şimdi de kadına sen şöylesin sen böylesin. Seni dönek seni.
5000 insanız. Sizin video çekiliyor.
Bana ekran alın oradan ha. Ekran. Ah, keşke biraz elime deliller versene güzel olurdu. Bana biraz ekran alın, delil lazım ya. Her lafı kaçırmayın. Tetikte olun. E onlar da kara paraydı ya, dedin ya biz geri iade yapıyoruz, kara para işi yapıyoruz diye. O sana gelen hediyeler sen dedin ya biz geri iade yapıyoruz dedin. Neyse o jetonları gösteriyorsun da ne o senin cebine mi girdi? Geri iade yaptın ya, cebine attın ya canısı. Eskiden bana küfür ediyor Hülya, korkuyordu. Ay bana bir laf söylemesin, ağzımı kapatıyordum korkudan. Beni tehdit ediyordu çünkü kızlar. Ağzımı kapatıyordum korkudan. Ama şu an yapmayacağım. Korkmuyorum. Artık korkacağım hiçbir şey kalmadı.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz canlar. Beni meşhur edenler, bugün ben 100 kişi izleniyorsam onların yüzünden. Küfürleri yediğimden dolayı. Beni insanlara Gökhan hoş Geldin Gökhan. Misafir alamıyorum. Misafir alsaydım tüm magazinci arkadaşlar da hepsi anlatsaydı da sizler de duysaydınız.
Bütün magazinci arkadaşlar, sizde de azıcık eğer ki gerçekten azıcık gerçekten dürüstlük varsa çıkarsınız geçmişte bana yaptıklarını, o tehditleri de söylersiniz. Hepiniz kendi gözünüzle gördünüz beni tehdit ettiğini. Hepiniz dürüst olun o zaman. Beni tehdit ettiği anları, zamanları hatırlıyorsunuz. O zaman siz de dürüst olun. Tamam. Ne beni ne onu kimseyi savunmayın, o zaman dürüst olun.
İçinden geçtim.
Dürüst konuşun o zaman.
Onunla birlikte buranın içinden geçtim. İz bırakanlardan.
O zaman dürüst olun.
Kimse gelip orada
Gözünüzün önünde tehditler etti.
onu meşhur ettik demesin. Dostlarımız vura vura, indire indire, kıra kıra getirdi bizi bu yerlere. Ama biz dostlarımıza ihanet ettik. Böyle beş para etmeyen insanlarla yanında durduk. Hesaplarımız kapatıldı. Her şeyimiz kapatıldı.
Hesaplarım kapatıldı dediği de benim hesaplarım ha. Sen kızla gidip elin kızıyla benim moderatörümle benim bana ihanet edip onu sayfamda paylaşırsa tabii ki sayfanı kapatırım. Ne bekliyorsun yani?
Her olduğu dönemlerde şey arıyorum, yayıncıları arıyorum. Nasıl olmuş? Hep böyle böyle muhabbetlerde.
Kendisi çalışmıyor etmiyor, anasına babasına bakmıyor, akşama kadar yatıyor fosur fosur. Çalışmıyor, bir de millete diyor ki sen aile değerlerine önem vermiyor şuna buna. Benim kimsem yok. Benim geçmişte yaşadıklarımdan dolayı benim aileme, herkese kargınlığım var. Ben sadece çoluk çocuğuma bakarım. O da Allah rızası için onları doğurmuşum, dünyaya getirmişim, mecburum. Gerisi de hiçbir şey umurumda değil. Şarjım kaç oldu?
Kaç seninki?
Daha kaç dakika var?
50.
Şaka yapıyor.
Trafik saat.
Ay 50 dakika yol var.
Hmm. Orada işte benim dediğim saatte çıksaydık şimdi evdeydik hocam. Aynı şeyleri 3 saat tekrarladım durdum. 3 saat tekrarladım.
Ben nasıl mahkemeye yetişeceğim?
Niye kaçtı mahkeme?
Beni he dedi mi atıyorum. Beni bir konuşu yaptı mı atıyorum.
Sabah da avukata gitmem lazım. Bu iki tane kadın da.
Önce mahkemeni hallet, ondan sonra avukata gidersin.
Senin konuşmamışın, seninle alakalı bir şey yapmamışım.
Bu iki tane kadına uzaklaştırma çıkaracağım sabah.
Tamam, öğleden sonra çıkartırsın.
Da bugün bana sardı. Ne oldu? Ne olduğunu da size söylüyorum. İzlenmesi düştü canlar.
He, izlenmem düştü.
Rezillik yapıyor, Ankara'ya gidiyor, tip tip giyiniyor, gay arkadaşların yanına gidiyor, bağırıyor, çağırıyor komşularına, ondan sonra yayıncılara sarıyor.
Lan ne rezillik yapmışım. Sen önce bir kendine bak şişko. Kumarcı şişko.
Ne yapıyor? İzle.
Sen önce kendine bak şişko.
Cansu ablası gibi olamıyor.
Ben gayet de izleniyorum.
Ben 2,5 senedir Türkiye globalinde çok nadir insanlarla yayın yaptım.
Tacizci sapık.
Çünkü ondan polemiğe girmemek için. Çünkü her defasında o bana sataşmaya çalışıyor. Her defasında bana sataşmaya çalıştığından dolayı bu son dönemlerde işte Karagül'ü arıyorum, Yazgül'ü arıyorum, şunu arıyorum. Çünkü niye? 2,5 sene geçti dedim. İnşallah dedim artık.
Ne güzel de beni takip ediyor. Her şeyimi de biliyor ha.
Türkiye globalinde bile dedim.
Her şeyimi de biliyor. Beni de takip ediyor. Sosis.
Türkiye globalinde bile dedim. Ne yaptı, ne etti arkadaşlar? Cansu zaten onun korkulu rüyasıdır. Burada magazinciler ekran alsın. Cansu müsaade versin, ekranı da göstereceğim. Cansu Tatlı hapishaneye girmeden önce beni aradı. Bozo kurban olayım. Bu beni bundan kurtar. Bugünkü bacısı ablası bana dedi bunun hakkında bileceğin ne varsa bana yolla. Ben bunu yok edin burada. Bunu rezil edin. Cansu çocuklarının üzerine yemin et.
Cansu geldi benimle barışmaya.
Benden bununla alakalı kayıt, evrak, belge istedin mi istemedin mi?
O zaman
Elini namusuna koy Cansu Tatlım.
Olabilir, ben de onu şikayet ettim. Olabilir çürük diş.
kötüsün.
Sosis, çürük diş olabilir. Olabilir, ben de onu dava ettim.
Yok dedim.
Çürük diş seni.
Benim dedim ondan hiçbir şeyim yok.
Sosis.
Lan oğlum biz adamız adam. Lan oğlum ben burada cezaevine gittim.
Git biraz zayıfla ha. Orada ekranlara gidip adam gibi konuşacak 40 yaşına gelmişsin.
Kadın temel dostlarım arkadaşlar.
Git biraz çalış, eve ekmek parası getir. Anana babana biraz destek ol.
Aylin diyor ya. Aylin diyor ya. Aylin 100 defa bana yazdı. Ne olursun buna ait bir tane resim. Buna ait bir şey. Numarasını attı. Telefonda bile etmedim. Etmem. Öbür magazinci arkadaşlar da hepsi bana yazıyor, buna ait bir şeyler, şu yazıyor, buna ait. Oğlum ben da çocuğu değilim diyelim.
Şimdi bu niye itiraf etmiyor fotoğrafları paylaştığını? Yani artık onlara itiraf et. Artık Allah senin belanı versin. Uykum geldi.
Ben zaten bu insana örnek zarar vermek istesem
Diyor ki bana sardı düzlem. Benim içimde hep bir sana karşı bir nefret, bir kin vardı çünkü. Bana o ettiğin küfürler, hakaretler, haksızlıklar senin yanına mı kalacaktı sosis? Cansu'yu niye katıyorsun?
onlara girmiyorum bile. Ben zaten zarar vermek istedim, zarar verirler. Her şey burada izlenmeye geçiyor arkadaşlar. Çünkü içip içip rezillik yapıp ve sonra Türk kadının hassas noktası olan duygusal yönünü insanlar bulmayı çok iyi biliyor.
Mesele bu arkadaşlar. Herkesle kavga etti, herkesle problem etti, herkesle şey yaptı.
Bu ne kadar yalancı bir insan.
Tutmadı. Bugün ilk kez yayını 30K izlendi ve 20K izlendi. Niye? Bundan önceki kayıtlarda mevcuttur. Ben kendimi intihar edeceğim, Instagram'dan açmıştı, ağlıyordu, sızlıyordu, böyle resimli
Beni tehdit ettiğin için Instagram'dan açıp kendimi intihar edeceğim demedim mi?
Ben tekrarlıyorum.
Hatırlıyor musunuz? İşte bunun yüzünden.
Düş diye, düş
Hatırlıyor musunuz kızlar? İşte bunun yüzünden.
diye böyle dedim.
Yalvarıyordum.
Bak,
İşte bunun yüzünden.
gerçek yüzünü insanlara söyle.
Hatırladınız mı o Instagram olayımı?
Nasıl bir yalancı çıkardı belge, bir ses kaydı çıkarttı.
O ağlama günümü, kendime zarar vereceğim gününü. İşte bunun yüzünden.
Resimle alakalı alkış yapayım size bunu. Benim söylemek istediğim fotoğraflar, yani muhabbet, o siz diyorsunuz ya fotoğraf fotoğraf. Ben hiçbir zaman fotoğrafta dememişim de kendim umurumda demem.
Ay ne özleyeceğim. Gitsin önce dişlerini yapsın. Kesin be.
Onu haftada 3 tane ev vereyim.
Kesin lan.
Bunu İstanbul bu evde öbür evi 4 milyona almış.
Şu güzelliğime bakın. Kes de.
Senetleri, resimleri bile bende var. Bunu burada göstermeyeceğim. Bunu dosyaya koyacağım. 5 milyona aldı. 200, 200, 250 bin, 150 bin, 200 bin lira senet verdi. Hala da size yalan söylüyor diyor. Bu ev benim değil diyor. Çünkü ben bu insana para vermiyorum. Ben bu insana para vermiyorum.
5 milyon mu? 5 milyon senin ananın yedi ceddinin kuzuna girsin mi?
Ben bu insana hediye aldım. Ben baktım ortak beni kullanıyor.
Seni yalancı göt.
Ben o yüzden kestim. Benden uzak dur. Allah-u Teala 1000 tane ev daha versin.
Bu yalan söylüyor. Ekmek Kur'an çarpsın.
Bak Allah-u Teala 1000 tane daha ev versin.
Bak bu yalan. Ben size şu ana kadar ne dediysem hepsi doğru ama şu an yalan söylüyor.
Gözü olanın gözü çıksın. Ama ben ona bir kelime söyledim. Çocukların üzerine yemin etsin. Ona ne dedim biliyor musun? Sen orada bir kadınsın dedim. Burada dedim aileler dedim. Senin kitlen belli dedim. 16, 17, 18 yaşındaki insanlar seni izliyor dedim.
Ekmek Kur'an çarpsın ki yalan söylüyor.
Aileler
Allah şahidim olsun ki yalan. Bak ben size bugün yalansız dolansız geldim. Ve benim şu ana kadar artık bu saatten sonra sizden hiçbir gizlim, hiçbir saklım, hiçbir şeyim yok.
nasıl değil?
Ben size yalansız dolansız geldim. Anladınız mı?
Dedik.
Yalansız dolansız geldim bu sefer.
Düş. Değiş o. Değiştir kendini. İnsanların çocukların harçlığı senin cebine girmesin. Kendini burada aciz gösterip acıma yapmasın. Arkadaşlar benim Esra'yla olan tüm konuşmalarım mevcuttur. Ben kimseye yalan konuşmam.
En son perili ev dediği yerde de çıkmıyordu. Ben burada 80 bin izleniyorum. İnsanlar bana acıyor. Sizleri sömürdü. Sömürdüğü için ben de parayı kestim, jetonu kestim. Esra'nın kendi hesaplarıyla
Bak burada yalan söyle. Ekmek Kur'an çarpsın ki. Esra'yı da getiririm. Bana dedi ki bu perili evden çıkma dedi. Ben dedim ki ben böyle bu evde yaşayamam dedim. Kendisi dedi ki sana mutfağı yapalım burada kal dedi. Burada sana destek olurlar dedi. Bak Allah şahidim olsun ki o perili evden ben kendim çıktım. Ben niye perili evde durmadım? Niye durmadım? Dayanamadım.
konuşmam bile yanlış.
Eğer ki ben kendime acındırma olsaydı veya sizi sömürme olsaydı ben şu an yani bu böyle bir evde sitede oturur muyum ben Arif?
Muz Cumhuriyeti'nde yaşamıyorum. Ben de Muz Cumhuriyeti'nde yaşamıyorum. Bir suç unsuru, bir tehdit unsuru var ise
He? Kendime acındırma olsaydı perili evden çıkıp düzgün bir eve yerleşip oturmazdım.
kalanderdir. Devlet makamlarıdır.
Yalan söylüyor. Bak burada yalan.
Git savcıya şikayet edersin. Dersin bu beni böyle böyle yapıyor. Yayınlara çıkıp ağlayıp zırlamak ne lan? 2,5 senedir ben ne konuşuyorum ne o, yani kim konuşmuyor lan?
Ben yayınlara çıkıp ağlayıp zırlamadım. Senin beni tehditlerin sana para vermediğim için.
Ne düşmüyor.
Para vermedim ya ona ondan. Para yedirmedim ya ondan.
Çıkarın yayınları. İsmini dahi defadan alamıyorum.
Hadi.
Şayet öyle
Yalancı seni, yalancı. Perili evden çıkma. Ben kendim perili evden çıkıp daha doğru düzgün güzel bir eve çıktım lan.
benim onunla gittiğim mekanlar bellidir.